Ne demişti Necip Fazıl Kısakürek merhum? Ölüm güzel şey budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Getirilen delile bakılsın lütfen. Bütün yaratılmışların en üstünü olan Hazreti Peygamber vefat ettikten sonra ölümün güzel şey olduğunda şüphe mi kalır? Bütün yaratılmışlar içinde ikinci olan da Halilullah İbrahim aleyhisselam'dır. Azrail aleyhisselamla karşılaştı ve artık vaktin geldiğini, canını almak için vazifeli olduğunu söyleyince Hazreti Azrail, ben Allah'ın dostuyum dedi. Dost, dostun canını alır mı? Bunun üzerine Hazreti Azrail durumu arz etti ve Hak Teala cevap gönderdi. Dost dosta kavuşmaktan imtina eder mi? Bu defa İbrahim Aleyhisselam hemen gel ve çabuk al beni çabuk kavuştur sevgiliye demiştir. Hayatı idrak etmek, ölümü idrak etmekle birlikte cereyan eder. Eğer biri doğru anlaşılmaz, yeterli anlaşılmazsa diğeri de hem anlaşılmaz hem yaşanmaz. Zira demiştir ki hikmet ehli, herkes ölür de herkes gerçekten yaşamaz. Gerçekten yaşamak ölümü kamil manada idrak etmekle mümkündür.